Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt altmışıncı mektup. El Mektubu Sittün altmışıncı mektup. İle Seyyid Mahmud eydan, Seyyid Mahmud'a gönderilmiştir. Fi beyani nefil havatiri. Havatırı nefyetmek, bunun beyanı hakkındadır. Ve def'il vesavisi bil külliyeti, ve bütün vesveseleri de gönülden çıkarmak hakkındadır. Havatırı nefyetmek, yani gönle gelen, gönle gelen düşünceleri kalpten çıkarmaya çalışmak. Gönle her türlü düşünce geliyor. Belki Allah Teala müminleri gönle gelen düşüncelerden sorumlu mükellef tutmamıştır. Lakin bu yolun yolcularının gönülle alakalı da edepleri var riayet etmesi gereken. Gönlü de muhafaza etmek gerekiyor. Herhangi her türlü düşüncenin kalbe gelişine müsaade etmemek gerekiyor. Bu müritlerin adabı, bir de daha da ötede ariflerin adabı var. Arifler de Allah'tan başka her ne olursa olsun gönle gelmesine, bu kalbe girmesine müsaade etmek istemiyorlar. Sadece gönlümüze Hak Teala gelsin, onun düşüncesinden gayrısı yol bulmasın istiyorlar. Bununla alakalı bir mektup. وَمَا يُنَاسِبُ ذَٰلِكَ. Bununla alakalı mevzuları içeren bir mektup. Şerrefallahu subhanahu ve teala, Allah Teala bizleri şereflendirsin. Bi devami tealluki bi cenab-ı kutsihi, mukaddes yüce cenabına, yüce tarafına sürekli alaka kurarak, sürekli ona yönelmek ile bizleri şereflendirsin. Fe inne hakikatel hürriyeti, zira gerçek hürriyet, gerçek özgürlük, innemâ hiye fî zâliket tahakkuki, insanın bu hakikate ulaşmasında, yani bütün masiva, Allah'tan başka düşüncelerden kalbini, gönlünü kurtarıp Allah'a çevirmesinde gerçek hürriyet. Ve men'ul havatiri ve def'ul vesavisi hasilun fi tarikati hacegan kaddesallahu esrarahum alel vecihil etem.
Hacegan büyüklerinin yolunda bu havatır dediğimiz işte gönle gelen düşünceler ve vesveselerin tamamen engellenmesi, kapı dışarı, gönül dışarı edilmesi Hacegan yolunda gerçekleşmektedir buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Hatta o kadar ki celese ba'du meşayihi hâzihi taifeti, bu taifenin yani Hacegan şeyhleri taifesinden kimisi el erbaine, erbaine girdi. Yani kırk günlük halvet hali, kırk günlük uzlete çekildiler. Niçin yaptılar bunu? لِمُلَاحَظَةِ خُطُورِ الْخَوَاطِرِ. Acaba ne tür düşünceler gönlümüze geliyor? Bunu tam kontrol altına alalım, tam muha- muhafaza edelim gönlümüzü diye. Bunun için erbaine girdiler. Ve mena'aha an sahati sadrihi, ve işte böyle erbaine giren bir zat sadrından, gönlünden uzaklaştırdı. Fi hâzihil müddeti külliha, bu kırk gün boyunca gönlüne hiçbir düşünce sokmadı buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Yani bu hususta o kadar e, dikkatli davrandılar ki, bu işe o kadar önem verdiler ki, bunun için özel erbaine girdiler. Sadece gönlünü muhafaza edecek, tek gayesi o. Ve kırk gün boyunca da gönlüne hiçbir şey girmedi buyuruyor. Reşahat-ı Şerif'te bu zatın Evliya Kebir isminde bir zat olduğu söyleniyor. Evliya Kebir, hani İmam Rabbani Hazretleri dedi ya Hacegan yolu diye. Hacegan yolunun bir de başı var. Hacegan silsilesinin başı Hacı Abdülhalik Ucduvani Hazretleri. Hacı Abdülhalik Ucduvani Hazretleri'nin silsilemizde Arif Civegeri diye bir halifesi var. Bir diğer halifesi de Evliya Kebir. Yani Hacı Abdülhalik Ucduvani'nin halifesi olan Evliya Kebir, bu zat e, Buhara pazarında Sarraflar Başı Mescidi diye bir mescit var imiş Buhara pazarında. O Sarraflar Başı Mescidinde çileyi havatır, yani bu havatır gönle gelen düşünceler demiştik. Onları muhafaza etmek, gönle gelen düşünceleri muhafaza etmek için çile çıkarmış. Çile kırk demek Farsça, yani erbain, kırk gün uzlete girmiş. Ve diyor ki Reşahat'ta kırk gün kırk gece süren bu müddet zarfında hiçbir düşünce onun kalbini meşgul etmemiştir.
Tabi bu çok yüce bir hal. Ee, bunu duyan Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri de Hacı Evliya Kebir'in çıkardığı bu çileyi garipser ve çok üstün görülmüş. Böyle parmakların neredeyse ısırır ve dermiş ki, Hacegan yoluna çalışmak kısa bir sürede kişiyi öyle bir mertebeye ulaştırır ki duyduğu her ses onun kulağına zikir gibi gelir. Her ne işitirse onu böyle zikir gibi duyar. Ona öyle gelir dermiş. Ve yine Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri Hacı Evliya Kebir'in, yani hani kırk gün girdi o mescitte uzlet etti ve gönlüne hiçbir şey sokmadı ya, e, bu hususta şöyle dermiş, yani bunun manası hiçbir düşüncenin gönle gelmemesi değil, belki bazı düşünceler kalbe gelir ama bunlar akan bir nehrin üzerine düşen çerçöpe benzer. Nasıl ki böyle sağlam akan bir nehir düşünelim, onun üzerine ağaç yaprakları düşse, çerçöp düşse o nehrin akıntısını keser mi, engeller mi? Engellemez. İşte diyor bu zatın, bu yüce zatların yani Hacegan büyüklerinin gönlünün Allah Teala ile olan beraberliği o kadar sağlamdır ki akan bir nehire benzer. Ara sıra belki bazı düşünceler gelse de o nehri engellemez buyuruyor Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Rabbim bu yüce zatların himmetlerini üzerimize daim eylesin inşallah. Kâle Hazretul Hacı Ubeydullah Ahrar kaddesallahu sirruhu fi hâzel makam İnnel murade bi ademi huturil havâtiri ve def'iha hiyel havâtiru lletî tekûnu mâni'aten min devâmit teveccühi ilel matlûbi lâ def'ul havâtiri mutlakan. Aynı reşahatta nakledilen ibareyi İmam Rabbani Hazretimiz de söylüyor. Yani gönle gelen düşüncelerin engellenmesinden maksat Allah Teala'ya engel olacak derecede. Mesela insanın aklına icabında bir şey gelir. Onu sürekli düşünmeye başlar, artık gönlüne yer eder ve Allah ile olan huzuru bozulur. Ha, Allah ile olan huzurunu bozacak şekilde bir düşüncenin kalbe gelmesine müsaade etmiyorlar. Sonra da İmam Rabbani Hazretlerimiz buyuruyor ki: يَقُولُ وَاحِدٌ مِنْ مُخْلِصِي هَذِهِ السِّلْسِلَةِ الْعَلِيَّةِ. Bu yüce silsilenin, yani Nakşibendi silsilesinin samimilerinden, bu yüce silsileye bağlı samimi kişilerden biri şöyle der. Muhbiran an halihi, halini haber vererek ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddith hükmünce inne nefyel havatiri anil kalbi, kalbe gelen düşünceleri kalpten uzaklaştırmak, yebluğu hadden, arif kullar bunu öyle bir seviyeye ulaştırır ki lev u'titu umra Nuhin, yani kendi adına söylüyor, eğer bana diyor Nuh ömrü verilse, bin seneden fazla yaşasam, Farzan la yahturu ala kalbi şey'un minel havatiri, gönlüme hiçbir düşünce gelmez diyor. La ennehu mutekellifun fi hâzed def'i, bunun için çalışmama da gerek yok. Fe inne külle şeyin kâne husuluhu bittekellufi fehuve muakkatun la yakbelud devame. Zaten bunun için çalışsam, çalışılarak kazanılan şey belki kaybedilir ama Allah Teala'nın fazlı keremiyle bana öyle bir huzur hali verilmiştir ki artık gönlüme bin senede geçse bir şey düşmez diyor. Ee, bu silsilenin samimilerinden birisi. Kimdir? İsmini vermiyor İmam Rabbani Aleyhisselam. Allahu alem kendisidir. Bu mevzuyla alakalı Ebu'l Abbas İbn-i Mesruk, meşayihin, sufilerin büyüklerinden bir zat diyor ki: Men rakaballaha fi hatarati kalbihi, her kim gönle gelen düşünceler hususunda Allah Teala'yı gözetlerse, yani ben böyle düşünüyorum, aklıma böyle geliyor ediyor ama Allah bundan razı mıdır değil midir diye onu muhafaza edip engellemeye çalışırsa, asamahullahu fi harekati cevarihihi, Allah Teala onun azalarıyla yaptığı hareketlerde onu korur. Çünkü işin başı gönüldür. Her, her hangi bir yanlışa düşülüyorsa önce o yanlış gönlüne düşüyor, insan onu düşünüyor, sonra onu yapıyor. Eğer diyor kişi gönlünü muhafaza ederse onun bütün azalarını da Allah muhafaza eder. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Resulullah'tan Ali ile Selman, tarikatta bunlar olmuşken sultan, bu ekmeller yine Sıddık'tan eycan, tarikat aldılar şöylece burhan, Keda Yakubu Attar, gel gidelim cemali ba kemale seyredelim. Resulullah'tan Ali ile Selman, Hazreti Ali radıyallahu anh ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh, bu iki zat tarikatta bunlar olmuşken sultan, direkt Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme intisap ettiler, ondan tarikat aldılar. Ama bunlar ekmel oldular, sahabe-i kiramın derecesine hiçbir veli erişemez. Ona rağmen Efendimiz'den sonra yine Sıddık'tan eycan, Resulullah'tan sonra Ebu Bekir Sıddık'a radıyallahu anh intisap ettiler. Tarikat aldılar şöylece burhan. Yani bize Resulullah yeter demediler Resulullah'ın vefatından sonra. Yine Ebu Bekir radıyallahu anh'tan tarikat aldılar. Keda Yakubu Attar gel gidelim. Yakubu Şerhi ile Alaaddin Attar Hazretleri'nin durumu da böyledir. Yani Yakubu Şerhi Hazretleri Şah-ı Nakşibend'in müridiydi. Şah-ı Nakşibend Hazretleri vefat ettikten sonra e, ben tek başıma devam ederim demedi de Alaaddin Attar Hazretlerine intisap etti. Onda kemal buldu, ondan icazet aldı sonrasında. Demek ki intisap etmek gerekiyor. Cemali ba kemale seyredelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.